Bolu Vali Yardımcısı Yeniçağa Eski Kaymakamı Kenan Erenoğlu FETÖ-PDY kapsamında açığa alındı. Diyarbakır'ın Kulp ilçesi Şenyayla bölgesinde PKK'lılar tarafından kaçırılan ve 19 ay sonra serbest bırakılan eski Yeniçağa Kaymakamı yeni Vali Yardımcısı Kenan Erenoğlu FETÖ-PDY soruşturması kapsamında açığa alındı. Erenoğlu ile ilgili soruşturma ve incelemenin sürdüğü belirtildi. Açığa alınan Erenoğlu 1981'de Ankara'da doğmuş ve ilk ve orta öğrenimini Kırıkkale'de, üniversite eğitimini Marmara Üniversitesi Almanca İşletme Bölümünde tamamlamıştı. 3 yıllık Kültür ve Turizm Bakanlığı Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği Dairesi tecrübesinden sonra Mülki İdare Amirliği mesleğine kaymakam adayı olarak Muş, Zonguldak, Afyon ve Sakarya illerinde başlayan Erenoğlu, yurt dışı stajını İngiltere'de tamamladıktan sonra 30 Haziran 2014 tarihinde Yeniçağa'da kaymakam olarak göreve başlamıştı. Erenoğlu son olarak Bolu Valiliğinde vali yardımcısı olarak görev yapıyordu.